2016 model Symbol aracımız uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş çıkış ve start stop montajı yaptık. Şimdi anahtar elimde, araba kilitli. Araba anahtarı gördüğü anda açılacak. Zaten kilit sesini duyarız. Bakın açıldı. Bu şekilde kapatmak istediğimizde, arabadan çıktığımızda şu şekilde uzaklaştığımızda böyle alayım anahtarı. Evet, basmıyorum. Bakın ses duyulmuştur. Kilitledi. Kilitliyken uzaktan çalıştırabiliyoruz. Yani evden çalıştırmak istediğimizde bagaj düğmesine 3 saniye kadar bastığımızda araba çalışır. 15 dakika boyunca çalışır. Eğer ki arabanın yanına yaklaştığınız, anahtarı araç gördü, kapıları açtı, süreyi kapatır, sürekli çalışır. Eğer ki aracın yanına yaklaşmazsanız 15 dakika boyunca çalışır, stop eder.
Uzak.
Bu şekilde kışın
Peki ara gaz verebiliyor muyuz hocam?
maalesef <laughs> evet, stop edebiliyoruz.
Tamam. İstop edebiliyor musunuz?
Aynı şekilde bagaj düğmesine 3 saniye bastığımızda bu şekilde kapanıyor. Bir de start stop düğmesini göstereyim. Evet, araç açtı. Şu şekilde öncesinde bu araçlarda bilindiği üzere ACC dediğimiz teyip ve aksesuar modu yok. Bu da gelmiş oldu. Kontağı açmadan arabada teyip dinleyebilirsiniz. İkinci bastığımızda kontak gelir. Frene dokunduğumuzda bir kez daha marşa basarsak bu şekilde araba çalışır. Frenden çektiğimizde buna basarsak herhangi bir tuşun görevi olmaz. Frene dokunup bastığımızda da düğme devreye girer. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun. Sabit yerimiz Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya yerlerine de müşteri biriktirip montaj yapmaya gidiyoruz. Hayırlı olsun. Daha önce gizli özellik açmıştık. Teyip montajı yapmıştık. Geri görüş kamerası ile birlikte araç sahibine hayırlı olsun.